Senin saçların konuşuldu. Bugün Sevgi Nur'un ojeleri konuşuldu. Seçil'in evi işte şaşası birazcık kokoş tarzı, tavrı, e, tavrı demeyeyim de hani evinin eşyası işte gorilden tutun. Efendime söyleyeyim televizyona kadar laf ettiler.
Televizyonuma bile laf etti, neden siyah dedi.
Elmas, sen neyden nasibini almıştın tatlım, unuttum. Senin neyine ne demişlerdi?
Benim e, çiğ böreğime, krebime, etli krebime laf etmişlerdi.
Ha. Basit buldular, kolaydı.
Basit bulmuşlardı.
Ana yemek olmaz dediler etli krep.
Evet, ana yemek olmaz demişlerdi. üç puan vermişler, verdiler.
Hı hı. Üçü sen de gördün.
Evet, üçü ben de gördüm.
Üçünü kullanmayan bir tek Sevtap Hanım vardı.
Bugünkü gelin görmeni sadece dokuz puan vermiş.
Ha dokuz verdi, evet, ona ne diyeceksin?
Evet, dokuz.
Bugün bir dokuz...
Haksız.
Haksız mı?
Haksızlık, haksızlık.
Haksızlık, bence de haksızlık.
Evet, kesinlikle
Öyle mi diyorsun Derya?
E, bütün malzemeyi hazır kullanıp da
haksızlık. Evet, malzeme az.
Bütün malzemeyi kesinlikle hazır kullanmadım ben.
yani ne emeği var? Eti haşlama, eti
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Kesinlikle.
suyu haşlama. Kendi evden getirmiş. Nohut hazır.
Nohut hazır.
Yani birçok şeyi dış
Tırnak pide dışarıdan gelmiş Zuhal Hanım. Fırından gelmiş. Bu evde yapılır.
Bu arada e, çiğ börek biliyorsunuz Eskişehir'in zaten bir balaban köftesi, bir çiğ böreği, bir haşhaşlı çöreği çok meşhurdur. Biz de gelinlerimize dedik ki e, fix yemeğiniz çiğ börek. Hadi en güzel siz yaparsınız zaten, biz de güzel çiğ börekler yiyelim dedik. Ama gelin görün ki pek de öyle olmadı galiba. Sonuçlar biraz hüsran oldu. Ama elbette ki bir tane en iyi çiğ böreği seçmek durumundayız. Onun için hemen şimdi Hatice Hanım'dan başlayacağım. Hatice Hanımcığım, kendi gelininiz hariç sizce bu haftanın en iyi çiğ böreğini hangi gelinimiz yapmıştı?
Kevser Hanım'ın gelini
Derya.
Derya.
Derya, evet.
Ee, Derya bir oldu. Hmm, Sevtap Hanım.
Sevgi Nur.
Sevgi Nur bugün yarışan gelinimiz. Ceyda Hanım.
Sevgi Nur'unki güzel.
Sevgi Nur iki oldu. Kevser Hanım.
Ben de Ceyda Hanım'ı beğendim. Tabii ki benim kızımınki daha in- inceydi ama Ceyda Hanım'ı beğendim ben de.
Siz de Seçil'inkini dediniz. Zeynep Hanım.
Ben de Hatice Hanım.
Siz de Elmas dediniz. Evet, e, ben de e, söylemek istiyorum. Bence de bu haftanın en iyi çiğ böreği Sevgi Nur'unkiydi.
Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Çok teşekkür ederim.
E, gerçekten inceliğiyle güzel bir çiğ börekti.
Çok sağ olun. Afiyet olsun.
Peki ama bir dokuz puan aldı. Bu dokuz puanın sebebini bir kez daha sormak istiyorum Sevtap Hanım'a. Siz neden dokuz puan verdiniz? Beğendim dediniz sofrada ama şimdi gelinlerimiz de merak ediyor. Onların önünde de cevaplayın.
Beğendim Zuhal Hanım. En iyi çiğ böreği yedik bugün.
Hı hı. Evet.
Yani gelinlerin arasında. Gene de ben bu üç puana çok karşıyım. Benim
Ben
Evet.
gelinime de çok e, haksızlık yapıldı.
söylediğiniz için.
Hı hı.
E, o, onun için çok üzüldüm.
Tabii tabii biz de üzüldük.
E, tabii herkes bir strateji izliyor ya, e, puanlar konusunda. E, işin doğrusu hiç kimse
Evet, Ceyda Hanım bunu itiraf da etti zaten.
Evet, dün söylemişti.
hak ettiği puanı alamadı.
Diyorsunuz.
Öyle düşünüyorum.
Ama şöyle bir puanlara baktığımda yavaş yavaş artık sonuçlara geçmem gerektiğini görüyorum. Puanlar birbirine yakın dediğim gibi. Maalesef yani bir daha söyleyeceğim ama tek üzüldüğüm nokta puanlar oldu. Çünkü her şey çok güzel ama üç, dört, beş, altı, üç, dört, beş, altı, yediyi göremedik ama bugün bir dokuz gördük.
Evet.
Zuhal Hanım bir şey söyleyeyim.
Beğendiğini söyledi efendim Pınar'cığım.
Yani hani ben gerçekten annemi gerçekten çok ama çok seviyorum. Çünkü en hakkaniyetli olan benim annem.
Evet, kesinlikle tebrik ediyorum.
En hakkaniyetli
Seyirciler de takdir edecektir.
Annem de takdir oldu, evet.
olan. O yüzden o dokuz verdiyse illa ki.
Sosyal medyada da zaten yazarlar medya hesaplarında.
Reklamını yapmak için.
Efendim?
Reklam yapmak için mi acaba dokuz puan verildi?
<laughs> Ya Allah aşkına neyin reklamından
Aynen.
İyi reklamında bir sayfanın.
bahsediyorsunuz ya? Neyin her, herhangi bir ticari bir amaç mı gidiyoruz veya başka bir şey mi yapıyoruz?
Evet, evet, evet.
Ben sadece gerçekten ponçik bir insanım yani. Bunu üstüne basa basa söylüyorum.
Ponçik.
Ya çünkü ben böyleyim, yerimde duramayan bir insanım. Zuhal Hanım hep oynuyorsun oynuyorsun dediler. Hayır, ben hep böyleyim. Normal hayatımda da böyleyim. Ki annem de annemi de alnından öpüyorum. Muhteşem bir insan. Çok hakkaniyetli davranmış.
Tabii ki bizimkiler de öyle.
İyi ki benim kayınvalidem.
Gerçekten en adilane puanları üçünü de kullanmayan tek kayınvalide, tebrik ederiz. Şimdi buraya gelme sebebimizi bir hatırlayalım kızlar. Eskişehir'e niye geldik? Şu on beş bin T L'yi birine kazandıralım diye, değil mi Gülşah'cığım? Teşekkür ediyorum. Birazdan da içinizden birisi bu parayı alacak ve bu evden gidecek. Hem de şampiyon olarak Eskişehir'de en başarılı, en lezzetli yemekleri yapan gelin olarak ilan edilecek. Ama ondan evvel maalesef haftanın beşincisini açıklayacağım şimdi sizlere. Biliyorsunuz artık siz de benim puanlarımı tıpkı gelin ve kayınvalideler gibi şu anda öğreneceksiniz. Onun için ilk olarak beşincimizi on beş bin T L'ye veda eden ilk ismi açıklıyorum. Pınar sen oldun. Kayınvalideler sana on dört puan, ben sana altı puan vermişim. yirmi puanla tamamladın.
Çok teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Zuhal Hanımcığım.
Gerçekten çok ponçiksin. Çanta içinde tekrar teşekkür ederim.
Sonuncu olmam gerçekten çok üzüldüm aslında ama en azından kayınvalidem adaletli olduğu için çok mutluyum.
Gönüllerin birincisi olacaktır emin ol kayınvalide olarak.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Evet, geldik dördüncü gelinimize. on beş bin T L'ye veda eden bir diğer isim. Derya, sen oldun. Sen yarışmanın sonucunda kayınvalidelerden on sekiz, benden tıpkı Pınar gibi altı puan alarak yirmi dört puanla tamamladın. Senin de eline emeğine sağlık. Gerçekten de çok sabırlı bir insan olduğunu düşünüyorum. Bravo. Tebrik ediyorum ayrıca. Ve geldik üçüncümüze. Gülşah'cığım on beş bin T L'yi vereceğiz birazdan. Bakınız işte iki buçuk saat ter döktünüz, gözyaşı döktünüz, uğraştınız, çabaladınız ve bu on beş bin T L iki buçuk saat sonrasında da bakalım kim emeklerinin karşılığı olarak alacak. Teşekkürler Gülşah. Dakikalar sonra ama almayacak bir diğer isim maalesef Elmas'cığım sen oldun. Bak sana kayınvalideler on dokuz puan vermişler, görüyorsunuz değil mi? on dört, on sekiz, on dokuz kayınvalidelerin verdiği puanlar. Ben sana yedi puan vermişim. yirmi altı puanla tamamladın.
Teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ve geldik iki finalistimize. Biri pazartesi günü yarışan Seçilik yarışmacımızdı. İkincisi ise Sevgi Nur yarıştı bugün. Ama bir tanesi az bir farkla tam on beş bin T L'nin sahibi oluyor. Bakalım şu on beş bin T L'yi arkadaşlarım yarışmadan sonra takdim edecekler. Alıp götüren kim olacak? Seçil mi yoksa Sevgi Nur mu? Teşekkürler Gülşah.
Eskişehir'de bir haftalık maratonun sonucunda programımızın Eskişehir birincisi, en güzel yemeklerin sahibi, şampiyonumuz Sevgi Nur oluyor. Evet gerçekten. Evet tebrik ediyoruz. Alkışlar Sevgi Nur'a. Gelin kayınvalide şampiyonluk sevincini paylaşıyorlar. Eline emeğine sağlık.
Sen değil, makyaj yapmışsın.
Çok emektar.
Rica ederim. Gelin böyle. Evet çok mutlular. Tebrik ediyorum ama en yakın rakiben seçildi. Seçilsen kayınvalidelerden on dokuz puan, benden ise sekiz puan almışsın. Haftanın en yüksek puanını sana vermişim. yirmi yedi puanla maalesef kaçırdın. Eline emeğine sağlık. Gayet güzeldi yemeklerin.
Afiyet olsun Zuhal Hanım.
Ve en yakın rakiben ise senden şöyle birkaç puan daha fazla almış. Onda da tabii ki kayınvalidemizin dokuz puanı çok etkili oldu. Kayınvalidelerden yirmi altı, benden yedi puan almışsın. otuz üç puanla sen de on beş bin T L'nin sahibi oldun. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Sizi de tebrik ederim. Efendim Eskişehir'deydik bu hafta. Çok güzel anılar biriktirdik. Umarız siz de bizler kadar keyif almışsınızdır. Pazartesi tekrar İstanbul'da buluşacağız. Sizlere sağlık ve keyif dolu bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın Eskişehir. Ellerinize sağlık sevgili gelinlerimiz. Bütün gelinlerimizi alkışlıyorum. Tebrik ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.